La lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay lay la lay la lay. Sevdiğim bak şimdi görsene halimi, nasıl da kırıp da gitmiştim bu kalbi. Ne olacak hani hiç düşünmedin mi? Acaba bensiz yaşayabilir mi ki? Dün gece aniden sen geldin aklıma. Gelir gelmez yakmıştım ben de sigara. Kesmedi o beni oturdum kovaya. Her kapak alışımda geldin karşıma. Güzelim bak şimdi anlatacağım seni. Seni benden duymak acaba üzer mi? Saçların gözlerin aynı yıldız gibi. Gösteriyor bana inan cenneti. Eskiler eskiden güzeldi sonuçta. Eskimeyen sen kalmışsın be aklımda. Eskimeden artık gelsene yanıma. Hadi dön be kadın sarıl sıkıca. Tertemiz duygularım var senin için. Bahane üretme sen gelmemen için. İnşallah ağlarsın bir gün için için. Aklına geldiğinde gelmediğim için. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay lay la lay la lay.